Herkese merhabalar. Bugün sizlere kanalımızın web sitesini tanıtacağım. Gemini ile nasıl web siteler oluşturacağız? Biraz da bunları test edeceğim. Aslında buradaki amaç biraz kanalımın web sitesini tanıtmak ama bir yapay zeka kanalı olduğumuz için biraz da bir konsepte büründürmek istedim. Şimdi ben böyle bir web site yaptım. Sitede çok fazla esinlenme var bu arada. Lütfen yorumlara şey yazmayın, hani bunu buradan görmüşsün tarzı vesaire şeyler yazmayın. Ben zaten söylüyorum. Aslında benim zaten bir web sitem vardı. Kişisel web sitesi. Fakat bu biraz daha klişe bir web site. Biraz da sıkıldım aslında bu tarz web sitelerden. Farklı bir şeyler yapmak istedim. O web siteyi kapatıp bunu açacağım. onurz.com şeklinde. Şu an Vercel'den yayınladım. onurz.vercel.app şeklinde gözüküyor ama bunu onurz.com'a geçireceğim. Domain satın aldım ama biraz geç işliyor domain. Sanırım bir gün falan bekleyeceğiz. Öncelikle loader'ımızı göstereyim. F5 çekiyorum. Bu şekilde bir preloader'ımız var. Zaten bu landing page'i muhtemelen birçok yerde görmüşsünüzdür. Son zamanlarda meşhur olan bir web site var. Lando Norris miydi? O tarz bir adamın web sitesi. Ben de ona benzer bir şey yapmak istedim. Bizim konseptimiz motor üzerine değil de daha çok yapay zeka olduğu için böyle beni sildiğiniz zaman alttan bir tane robot halim çıkıyor. Sol üstte de bakarsanız bir tane logo var. Bunu da bu arada Gemini'ye yaptırdım. Şimdi detaylı halinde gösteririm onun. Benim hoşuma gitti. Bu logo biraz zor beğeniliyor. Ben de çok kararsız kalmıştım. Belki 100 tane yaptırmışımdır. En sonunda bu tarz bir şey yaptı ve dedim ki tamam bu olsun. Bence hoş. 10 sayısı ve Z harfi var. Şimdi büyük halinde gösteririm. Şöyle biraz kaydıralım web sitemize. Bu arada bu görsellerin hepsi aynı şekilde Gemini tarafından yaptırıldı. Gördüğünüz gibi logoyu bile silmedim. Görsellerin hepsi değişecek. Öylesini yapıp hemen yapıştırdım. Normal mesleğimde de bir web geliştirici olduğum için web uygulamaları geliştirirken çok sıkılıyorum. Bundan dolayı biraz öylesini yaptığım yerler var. Mesela tarot uygulamamız vardı. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu tarz bir tasarımı var mesela detayında. Projelerimiz kısmına yaptığım projeler ile bu şekilde açıklamalar olacak. Mesela fitness uygulaması geliştiriyorum şu an. Onu da aynı şekilde koyacağım. Bu arada bura henüz dinamik değil. Hatta web site komple dinamik değil. Statik bir web site. Buraya da sizlerin yorumlarınızı koymak istiyorum. Hatta bu videonun altına yorum yapan kişilerin yorumlarını buraya ekleyebiliriz. Kanal hakkında birkaç yorum yaparsanız sevinirim. Ben de buraya ekleyebilirim. Daha sonrasında bu tarz bir kısım var. Bu arada bunların çoğu dediğim gibi esinlenilmiş şeyler. Bundan dolayı yoruma şuradan almışsın bu tarz şeyler yazmayın lütfen. İstesem çok farklı web siteler de geliştirebilirim ama bununla uğraşmak istemiyorum. Biraz zor beğeniyorum açıkçası. Ondan dolayı böyle biraz toplama bir web site oldu. Burada kanalımızın ufak bir açıklaması var. Bunu da yapay zekaya yaptırdım. Böyle aşağı gelince şöyle bir ikonlar falan fırlıyor. Yapay zeka ikonları. Buradan iletişime geç sayfamız var. Ona gidelim.
Burada benimle iletişim kurabileceğiniz, daha önce kanalda bunlar yoktu. Bundan dolayı güzel bir şey. Instagram, YouTube, Twitter, Gmail bu tarz linkler ekledim. Bu sayede artık benimle iletişime geçebileceksiniz. Buralardan geçebilirsiniz. Tercihen Instagram üzerinden yazmanız benim için daha iyi olur. Bu arada Instagram hesabımızı da göstereyim. Onurz_. Bu hesabı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Yakında çok güzel içerikler gelecek buraya. Reels şeklinde. Faydalı bilgiler vesaire de paylaşmayı düşünüyorum. Aynı şekilde Twitter hesabımı da şöyle göstereyim. Henüz hepsini yeni açtım. Buralarda güzel güzel şeyler paylaşmayı düşünüyorum. Hatta otomasyonlar yapacağım. Yapay zeka paylaşsın. Çünkü beni biraz yoruyor. Mesela bir video attığımda yapay zeka gidip Instagram'dan, Twitter'dan falan onları paylaşsın. Güzel de bir yorum yazsın üstüne. O şekilde şunları da düşünüyorum. Yapay zeka araştırsın. Mesela Claude Sonnet 5 çıktı. Gidip onun hakkında güzel bir makale tarzı bir şey paylaşsın istiyorum. Bu tarz şeyler yapmayı düşünüyorum. Daha sonrasında menümüz var. Menümüzde hikayeler tarzı bir kısım var. Bu arada web site çok eksik ama ben dediğim gibi web geliştirme yaparken biraz sıkılıyorum. Bundan dolayı biraz hızlı çıkarmaya çalıştım. Bu şekilde sanki Instagram tarzı hikayeler bölümü gibi bir şey yaptım. Videolarımı, linklerini bir ufakta bir açıklama tarzı bir şey yazmak istiyorum. Bu arada bunlar komple dinamik olacak. Şu an backend'i yok web sitenin. Genel hatlarıyla bu şekilde web site. Buranın Vercel kısmını belki video çekebilirim ama web tarafı insanların çok fazla ilgisini çekmiyor. Sanki şu an trend biraz da mobile kaydı. Şunu da söyleyeyim. Vercel ilk defa kullandım. Sistemi başarılı. Daha önce Coolify vesaire kullanmıştım. Vercel anladığım kadarıyla Next.js üzerine daha çok bir platform. Hoşuma gitti ama sanki biraz sunucunun performanslı olması için ücret ödemek gerekiyor olabilir. Çünkü benim web sitemde WebGL çalışıyor. Bu da biraz performans sorunlarına yol açabiliyor. Biraz fixledim ama hala var. Yani tam istediğim kıvamda değil. Bazen telefondan açınca problemler oluyor vesaire. Bu arada şu şekilde de şey göstereyim. Telefonda nasıl gözüktüğünü. Tasarım responsive fakat geliştirilmesi gereken yerler yine var dediğim gibi. Sanki şu kısım biraz garip duruyor telefonda. Margin top verilebilir belki. Bu tarz şeyleri var ama biraz sıkıldım açıkçası. Bunu yavaş yavaş geliştireceğim bir web site olacak. Belki ileride store bölümü olur. Bakarsınız ürünlerimizi satarız. Tabi bunlar için çok fazla zaman var. Landing page'de ufak bir easter egg var. Onu da bulup yorumlara yazabilirsiniz. Genel hatlarıyla böyle. Şimdi gelin Gemini'den bir de kanalımız için web site geliştirmeye çalışalım. Bakalım Gemini, WebGL, GSAP, 3JS tarzı konularda ne kadar başarılı? Bunları görelim. Bu web sitenin demosu dediğim gibi. Şu an bitmiş bir hali yok. Daha çok başındayız. Hatta belki blog kısmı eklerim. Backend'i yok. Çok fazla şeyler eklenebilir. Başlangıç olarak böyle bir web site yaptım. En azından iletişim kısmı var. Benim de iletişime geçebileceğiniz linkler barındırıyor. Hazırsanız Gemini kısmına geçelim. Şimdi mesela Gemini 3'e şöyle bir şey söyledim. 3JS ve WebGL kullanarak bir tane web site yapmasını istedim.
Böyle bir şey yaptı. Arkadaki yuvarlak şey gördüğünüz gibi interaktif. Mesela bir de GSAP kullanmasını isteyelim. GSAP şu anda ekliyor. GSAP de böyle kaydırırken hani estetik bir şekilde geliyor ya. Genellikle onları GSAP ile yapıyorlar. Bu arada web site yaptırmak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Şartlarda anlaşırsak yaparım. Elimde biraz template var. Estetik template'ler. Sizin de hoşunuza giderse ve anlaşırsak istediğiniz web siteyi kodlayabilirim sizin için. Bakın şöyle bir şey yaptı sanki. Ben aşağı kaydırdıkça bu da hızlı bir şekilde dönüyor. Kaydırdım. O da daha fazla kayıyor. Arkadaki dönen şeyi biraz değiştirmiş gibi duruyor. Bu arada şu morumsu renk tonu var ya, bu yapay zekaların genel takıntısı. Gemini 3'ün bunu aştığı söyleniyordu. Ama burada bir ufak kullanılmış. Yapay zekalar anladığım kadarıyla bu gradient rengi estetik olarak algılıyor. Yani bunu o şekilde öğrenmiş. Sürekli de o tonları kullanıyor. Sadece Gemini 3 değil bu arada. Diğer yapay zekalar da aynı şekilde yapıyorlar. Gemini 3 ile bu şekilde web siteler oluşturabiliyorsunuz. Bence başlangıç için iyi. Gelecekte muhtemelen web site yapımları çok çok daha basitlenecek. Tabii mesela şu arkadaki animasyonu kodlamak belki de çok uzun sürebilirdi. Ama yapay zeka bunu çok hızlı bir şekilde kodluyor. Size son olarak logonun büyük büyük halini gösterecektim. Onu da göstereyim. Logo bu şekilde gözüküyor. 10 sayısı ve Z harflerinden oluşuyor. Böyle bir şey yaptı. Hoşuma gitti. Bunu kullanacağım. Bence fena değil. Yani logo yaptırmak gerçekten uğraştırıyor. Güzel bir şey yapması daha da zor bir şey. Onu beğenmesi de ayrı bir şey. Yapıyor ama hani bir de siz beğeneceksiniz tabii onu. Bence bu fena olmadığı için ben bunda durdum. Sizler de yorumlarınızı lütfen belirtin. Gemini ile yaptım bunu. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda da web sitemizi tanıtmış olduk ve Gemini ile sizler nasıl kendi web sitelerinizi yapabilirsiniz bunları göstermiş oldum. Vercel kısmına talep olursa belki video çekerim ama web kısmı dediğim gibi insanların çok fazla ilgisini çekmiyor sanki. Ama dediğim gibi ilgi olursa oraya da bir video yapabilirim. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni video fikirleriniz için yorum yapabilirsiniz. Ayrıca katıl aboneliği ve süper teşekkür özelliklerini kullanarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.